Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce durduracağım diye yanlışlıkla kesmişim heyecandan. E, bu da şu anda devamı. E, kanalımı nasıl yükleyeceğim bilmiyorum ama gerçekten heyecandan oldu, kusura bakmayın. E, ben hemen bu paketi de açıp geliyorum çünkü çok heyecanlandım. Heyecandan kestim videoyu, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Neyse hemen açalım biz paketi, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda minişimiz karşınızda ve e, bu çamurun arkadaşlar, bu bende olan bir tane minişin karısı arkadaşlar ve çok benziyorlar birbirlerine çünkü e, tıpatıp aynılar ve e, bu L P S Makarons T V'deki ben, benim izlediğim miniş kanallarından biri olan L P S Makarons T V'deki e, Gül Pembe'nin Korkulu Rüyası arkadaşlar. Gül Pembe serisi var L P S Makarons T V Gülsim'in ve Gül Pembe'nin Korkulu Rüyası Siyam, çünkü ona yapmadığını bırakmadı Amerika'da. Amerika'da yaşıyor ve ona yapmadığını bırakmadı. E, ve şu anda hmm, gördüğünüz üzere yanımızda. Eminim Gülpembe ondan çok korkacaktır. Ama hemen Çamur'u çağırıp e, sevgilisinin geldiğini ona söylemek istiyorum. Çamur! Efendim ne oldu? Hemen yanımıza gel, sana bir sürprizimiz var. Allah Allah. Siyam hazır mısın? Evet. Ah, Siyam bu sensin. Aşkım. Ay çok heyecanlandım. Aşkım. Seni çok özledim. Ben de seni. Süslü. Ay, efendim. Ah, Kuzenim. Kuzenim. Seni çok özledim. Ben de seni. Bu arada arkadaşlar e, Siyam Süslü'nün de kuzeni oluyor. Çünkü şekilleri aynı ama renkleri farklı. E, Çamur'un da karısı gördüğünüz gibi. Çünkü renkleri, şekli hep aynı. E, ve Gülpembe'yi de hemen getiriyorum. Bu Gülpembe'nin ablası Pisi. Merhaba Siyam. Seni gördüğüme çok sevindim. <laughs> Ben de sizi gördüğüme çok sevindim. Eminim çok iyi arkadaş olacağız. Ama Gülpembe bana yaptığın kötülükleri anlattı ona Amerika'da. Ve bu sefer ona öyle davranmak yok. Söz veriyorum. <laughs> Evet. Hemen Gülpembe'yi de getiriyorum.